Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle bazı arkadaşlarımız sohbet videolarını 8 ila 10 dakikanın üzerinde çekelim Selçuk Bey. Sohbetler gayet iyi oluyor, bilgilendirici oluyor deniyor ama genelde istatistikler şunu söylüyor. YouTube istatistikleri de öyle. 10 dakikanın üzerinde bir video çektiğiniz zaman insanların dikkati dağılıyor. Dikkat dağıldıktan sonra izlenme oranları düşüyor ve karşı tarafa vermiş olduğunuz bilgilerin de karşı tarafa algılaması düşüyor arkadaşlar. O yüzden en verimli videolar 8 ila 10 dakikalık videolar olarak görülüyor arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle yine sohbete bırakmamak için karşılıklı bir beraber hafta sonu sohbet edelim. Piyasalar kapalı, hem de finans dünyasıyla ilgili bilgilenelim dedik. Beni eski takip eden arkadaşlar bilirler. Belki bu konulara dersleri girmişlerdir, biliyorlardır. Ancak 130 bin abonemiz olmasına rağmen yaklaşık 10 bin kişi izlendiğimizden dolayı 130 bin kişi her zaman sürekli beni takip edemiyor. O yüzden bazen videolarda tekrara düşebiliriz. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bazen şunu söyleniyor ve dünkü videonun altında yazılan eleştiriler vardı. Selçuk Bey işte Türk siyasi tarihinin şekillenmesi ile ilgili birkaç tane bana gelen eleştiri yorum şeklinde mesajlar okudum. Bunlara hem cevap niteliğinde hem de bilgilendirme niteliğinde bir şey söylemek istiyorum arkadaşlar. Şimdi dünya siyaseti finans tarihinin dışında olamaz arkadaşlar. Finans tarihiyle beraber gelişmiştir. 1700'lü 1800'lü yıllarda bizlerin ataları işte ellerinde kılıç, atlarla, bozkırlarda, çadırlarda gezerken arkadaşlar 1800'lü yıllarda Amerika Birleşik Devletleri finans sermaye birikimini sağlamaya çalışıyor. O dönemlerde İngiltere lider ve İngiltere poundla sterlinle global para birimini elinde tutuyor. Fakat gel zaman git zaman özellikle sanırım Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra pound'un hükmü azalıyor ve yerine Amerikan doları geliyor ki Amerikan doları o zaman sermaye birikimine oldukça önem veriyor. Kapitalist bir sistem kurdukları ülke zaten bir holding tarzı olduğundan dolayı da bütün sermaye Kuzey Amerika kıtasında toplanıyor. Ve bütün bu sermayenin dışında bizim Orta Doğu veya Uzak Doğu siyasetini çok fazla finans dünyasının dışında düşünmek yanlış olur. Neden arkadaşlar? Şöyle, Türkiye'de kurulan siyasi partiler, hepimiz isim vermeyelim. Bir bakıyorsunuz bir gecede kuruluyor. Siz normalde bir çalışan olarak veya bu siyasi liderlerin başkanları ya işte devlet memuru oluyor ya veya bir yerde bir esnaf oluyor veya yani bugün sanırım en zengin kendi imkanlarıyla siyasi parti kuran Cem Uzan'dı ki Türkiye'nin en zengin 3. kişisiydi. O bile sermayesini Başarısız seçimler sonucunda eritmiş ve kaybetmişti. O yüzden bu tip şeylerde özellikle demokratik ülkelerde kurulan siyasi partilerde herhangi bir dış sermaye olmadan bir gecede ne örgütlenebilirsiniz, bir gecede ne şey yapabilirsiniz, düşünebiliyor musunuz? 71 vilayette örgütleneceksiniz, 3000 ilçede örgütleneceksiniz, belki 10.000 mezrada, yüz binlerce köyde temsilcilikler kuracaksınız. Ve bunların içerisinde her birine birer temsilci, işte il başkanlığı, ilçe başkanlığı, onun yanında adamlar filan. Bunlar da hiçbiri ücretsiz ve maaşsız olmaz arkadaşlar. Takdir edersiniz ki bunlar böyle sıradan devlet memuru, ne bileyim belediye başkanlığı veya ne bileyim herhangi bir esnaf maaşıyla yetmez. Kaldı ki Cem Uzan Türkiye'nin en zengin 3. kişisiydi. Onun bile serveti eridi ve gitti siyaset karşısında. O yüzden siyaseti kısaca dizayn eden dış sermayedir arkadaşlar. O yüzden bu dış sermayeyi biraz incelemek lazım. Nedir ne değildir diye. Hani deriz ya sürekli para babaları, para babaları, para babaları şunlar bunlar. Şimdi aslında dünyada en büyük 3 tane büyük para babası vardır arkadaşlar. Bunlar hiçbir zaman gidip direkt hisse almazlar. Bunlar yatırım bankalarını kullanırlar. İşte yatırım bankaları nelerdir? İşte BOFA olabilir, Deutsche Bank olabilir, Citi olabilir, Citigroup olabilir, Citibank olabilir, Morgan Stanley. Yani yatırım bankalarının aracı yok. Bunlar perde arkasındadır. Fakat bu perde arkasında olan şirketler devasa varlıklar yönetirler. Bunlar varlık yönetim şirketleridir. Ve bunun ilk üçü Amerika'dadır. Yaklaşık 1000'e yakın varlık yönetim şirketi vardır. Bu 1000'e yakın varlık yönetim şirketlerinin en küçüğü, en küçüğü, en küçüğü, en küçüğü Koç Holding'i direkt satın alır. 5 milyar dolar. Direkt satın alır yani Koç Holding'i. En küçüğünden bahsediyorum. Ve bu adamların da kendisine mihmandar olarak kredi derecelendirme kuruluşlarını seçerler. Kredi derecelendirme kuruluşlarının yol gösterdiği yerlere yatırım yaparlar, yol göstermediği yerlere yatırım yapmazlar. Bu ülkeler değil şirket, değil firma, bu dediğim fonlar, varlık yönetim şirketleri ülkelere batırırlar. İşte en son işte Irak'ta Saddam Hüseyin, iyi kötü bir demokrasi vardı. Belki bilenler bilmeyebilir yaşından dolayı. 1990'larda Saddam Hüseyin arkadaşlar, ben petrolümü, Irak petrolünün varilini, o zaman Avrupa Birliği değil de Avrupa Ekonomik Topluluğu'ydu ve Avrupa Ekonomik Topluluğu yeni Euro sistemine geçiyordu. Dünyada Euro sistemi acaba global para birimi olur mu olmaz mı tartışmaları yapılırken Saddam Hüseyin çıktı, dedi ki ben dedi Irak petrolünü, bunu kimse bilmez. Bunu gazetelerde fazla da yazmadı. Sadece böyle çok iyi araştırırsınız Google'da, oralarda filan bir yerlerde bulursunuz. Alt başlık böyle ufak bir haber. Çünkü çok kısa sürdü Saddam'ın bu feryadı figanı. Ben dedi petrolümün varilini euro ile satacağım. Bundan sonra dolar ile satmayacağım dedi. Düşünebiliyor musunuz? Finans dünyasında her şeyin fiyatı dolarla belirlenir. Altın dolarla belirlenir. Gümüş dolarla belirlenir. Kahve dolarla belirlenir.
Ne bileyim alüminyum dolarla belirlenir. Her bir halt dolarla belirlenir. Başka hiçbir para birimiyle belirlenmez. Bu bir tesadüf değildir. Bu işte bu söyleyeceğim varlık yönetim şirketlerinin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir stratejisidir. Siz kalkıp da bu stratejiyi bozacak, ben kalkıp petrolümü, bu varilini bundan sonra euro ile satacağım derseniz Amerika oraya hemen demokrasi getirmeye çalışır. Demokrasi getirmeye. Tabii insanın aklına şu geliyor. Yani Irak'a iyi kötü bir demokrasi var, seçimler var, Baas Partisi falan vardı ama oraya demokrasi gelmeden önce Suudi Arabistan Krallığı'na, adı krallık zaten. Suudi Arabistan Krallığı'na niye Amerika demokrasi götürmüyor? Niye götürmüyor? Çünkü Suudi Arabistan Krallığı'nı tepesine istediği adamı, istediği kişiyi tayin edebilecek finansal güç. O yüzden oraya demokrasi gelmesine gerek yok. Krallıkta da kalabilir. Denileni yaptığı sürece o şeyde devam edebilir. O yüzden Irak'a demokrasi <laughs> geldi. Irak'a demokrasi geldiğinden dolayı da durumlar böyle oldu. Şimdi kimdir bu varlık yönetim şirketleri arkadaşlar? Bunların birincisi arkadaşlar en büyüğü Vanguard'dır. Vanguard. Bunların sahipleri belli değildir arkadaşlar. İstediğiniz kadar araştırın. CEO'ları vardır, CFO'ları vardır, ne bileyim başkanları vardır, yöneticileri vardır, üst düzey yönetici birileri vırttır zırttır bir sürü adam vardır ama bunun direkt sahibini mahibini bulamazsınız. Vanguard'ın yönetmiş olduğu varlık 8 trilyon doların üstündedir. Bugün Amerikan bilançosu neredeyse 10 trilyonu biraz aşmıştır. İşte 11, 12 tartışılıyor yani. 10 ila 12. Sadece Vanguard'ın yönetmiş olduğu varlıkların toplamı Amerikan bilançosuna eşittir. 8.1 trilyon dolardır. Ondan sonra pardon birinci ve ikinci olarak da BlackRock gelir arkadaşlar. Bu da ona yakındır ve biraz fazladır. 8.6 trilyon dolardır. BlackRock'ta 8.6 trilyon dolar da az boz bir miktar değil. O da Amerikan bilançosuna yakındır. Ve PIMCO gelir arkadaşlar. PIMCO'nun da yönetmiş olduğu varlık 2 trilyon dolardır. Bu 3 tane varlık yönetim şirketi arkadaşlar neredeyse 20 trilyon dolarlık varlık yönetir. Yani bu adamlar varlıklarını satsa, Amerikan dolarını çevirmeye kalksa dünyadaki dolarların tamamı yetmez. Amerikan bilançosu yetmez. Tabii ki hepsini aynı anda dolara çevirmediklerinden dolayı, bazıları varlıklarda durduğundan dolayı bunlar dediğim gibi bırakın şirket, bunlar ülke batırır. Ülke batırır. O yüzden ülkelerdeki siyaseti veya siyasi partileri dizayn etmek bunlar için çok basit şeylerdir. Yani bugün bana da birisi gelse dese ki ya Selçuk Bey size biz 20 milyar dolar vereceğiz. İşte size ulusal bir kanal vereceğiz. İşte bir gazete vereceğiz. Size ait en az 50 tane gazeteci, size bağlı gazeteci olacak. Sabahtan akşama kadar Finans Sohbeti ve Selçuk Kaya'yı duyarsınız ve Selçuk Kaya yukarı, Selçuk Kaya aşağı, gazetelerde, ulusal kanallarda, medyada, görsel medyada, sözlü medyada sürekli benim fikirlerimi ve benim düşüncemi duyarsınız ve bugünkü mevcut muhalefete veya iktidara en büyük rakip olurum.
Değil mi? Bir televizyon falan verilse bana. Şimdi bunlar o yüzden böyle tek başınıza yapabileceğiniz işler değildir arkadaşlar. Peki bizler millet olarak ne yapmamız lazım? Biz arkadaşlar şunu söylüyorum. Bu tip bir sermaye gücünü biriktirmeye çalışmak evet oldukça zor. Amerika bunu başarmış. Bizler başarabilir miyiz bilemiyorum. Ancak bizim yapmamız gereken şey arkadaşlar tarihten gelen kültürel birliğimize inanmak. Bizlerin hep beraber Alevisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Pomağıyla, Karapapağıyla her neyse arkadaşlar hepimizin bu coğrafyada birer kardeş olduğumuzu ve bu kültürden geldiğimizi bizler hepimiz burada beraber yaşıyoruz ve beraber kalıyoruz. Ve Anadolu dışında gidebilecek inan hiçbir yerimiz yok. İşte bizim burada yapmamız gereken tek şey arkadaşlar, yani işte bu mezhepti, dindi, ırktı, bilmem neydi bu tip şeyleri bir kenara koyup bizlerin bu coğrafyada son derece kardeşliğimizi en üst plana koymamız gerekiyor. Aramıza bu tip böyle mezhep, din, ırk, dil ayrımını koyan insanlara her zaman için mesafeli ve tavırlı olmamız gerekiyor. Çünkü bu adamlar bu paralarla inanılmaz şeyler yaparlar. Her şey yaparlar. Özür dilerim, pek çok şey yaparlar. Para pek çok şeydir ama asla her şey değildir. Bizlerin içine almış olduğu manevi kültür, sevgi, saygı bu topraklardaki anane, gelenek, görenek değildir. Onları satın alamazlar arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.